Merhabalar, bugün İngilizce'de yapmadan etmeden anlamı veren bir yapıdan bahsedeceğim sizlere. Yani without ve verb ing yapısından bahsedeceğim. Without ve verb ing yapısını cümle içerisinde kullandığımızda o eylemi yapmadığımız anlamı taşır. Şimdi cümle örneklerimize hep beraber bakalım ve konuyu netleştirelim.
İlk cümle örneğimizle başlıyoruz. Bir kelime söylemeden odadan çıktı. Çıktı ile başlayacağım cümleye. She left. O çıktı, ayrıldı demek. Ne, nereden çıktı? Odadan. She left the room. Belirli bir odadan bahsettiğim için the kullandım. She left the room. Söylemeden, yani without saying. Say kelimesi söylemek demek. Ing eklediğim zaman without'un ötesine söylemeden anlamına geldi. Without saying a word. She left the room without saying a word. Bir kelime söylemeden odadan çıktı demek. Without ve fiile ing takısıyla söylemeden anlamına geldi cümlemiz. She left the room without saying a word. İkinci cümlemiz yardım istemeden problemi çözdü cümlesi. Problemi çözdü. Çözdü ile başlayacağız cümleye. He solved. O çözdü. He solved. Neyi? Problemi. The problem. Belirli bir problemden bahsettiğim için the kullandım. He solved the problem. Yardım istemeden. Without, yapmadan etmeden anlamına gelen bir preposition'dı. Without asking for help. Ask kelimesi istemek anlamına geliyor, sormak anlamında olduğu gibi. Asking for help. Yardım istemek demek. Without asking for help, yani yardım istemeden problemi çözdü demek. Without ve fiilin ing'li hali. Üçüncü cümlemiz hiç hata yapmadan projeyi bitirdiler. Projeyi bitirdiler ile başlayacağım cümleye. Kim? Onlar. They finished. Onlar bitirdiler demek. They finished. Neyi bitirdiler? Projeyi. Belirli bir projeden bahsettiğim için the kullandım. The project. They finished the project. O onlar projeyi bitirdi. Ne yapmadan? Without, bir şey yapmadan, making making any mistakes. Hata yapmadan projeyi bitirdiler. Without making any mistakes. Yani they finished the project without making any mistakes. Hiç hata yapmadan projeyi bitirdiler demek. Bir dili pratik yapmadan öğrenemezsin. Öğrenemezsin, yapamazsın, edemezsin. İngilizce'de can't ile ifade edilir.
You can't. You can't learn. Sen öğrenemezsin. You can't learn. Neyi öğrenemezsin? Bir dili. You can't learn a language. Sen bir dili öğrenemezsin. Ne yapmadan? Pratik yapmadan. Yapmadan, etmeden anlamına gelen without preposition'ımız vardı. Without practicing. Practice, pratik yapmak kelimesine ing takısı eklediğimiz zaman ve without'la birleştirdiğimiz zaman yapmadan anlamına geliyor. Fazla çalışmadan sınavı geçti. Kim geçti? O. O zaman he ya da she ile başlayacağım cümleye. She passed. O geçti. She passed the exam. O sınavı geçti. Fazla çalışmadan, etmeden, yapmadan. O zaman without diyorum ve fiile ing takısı ekliyorum. Without studying much. Çok fazla çalışmadan sınavı geçti. He passed the exam without studying much dedik. He passed the exam without studying much. Çok fazla çalışmadan sınavı geçti. Altıncı cümlem, kaybolmadan oraya ulaşmayı başardık. Biz başardık. Başarmak fiilimiz manage kelimesiydi. We managed to. Biz başardık. Neyi? Oraya ulaşmayı. We managed to get there. Get yerine reach de diyebilirdik. We managed to get there. Biz oraya ulaşmayı başardık. Ne yapmadan? Without diyoruz. Kaybolmadan anlamını vereceğiz çünkü. Without getting lost. We managed to get there without getting lost. Kaybolmadan oraya ulaşmayı başardık. Get lost. Şimdi bir geçmişi hatırlayalım. Happy, mutlu demekti. Ama get happy, mutlu olmak anlamına geliyordu. Yani o sıfata dönüştürüyordu bizi. Mutlandırıyordu, sevinçli hale getiriyordu. Get happy, sevinmek, mutlu olmak demekti. Sonrasında angry vardı. Angry, sinirli anlamına gelen bir sıfattı. Get angry ise sinirlenmek, sinirli olmak anlamına geliyordu. Angry sinirli, get angry ise sinirlenmek. Bu cümle örneğimizde de lost kayıp demek ama get lost kaybolmak anlamına geliyor.
Lost, kayıp, get lost ise kaybolmak demek. Yani, yani get'ten sonra bir adjective, bir sıfat geldiği zaman o sıfatı yapıyor olmak anlamına geliyor. Daha doğru bir ifadeyle o sıfata bizi dönüştürüyor. Angry sinirli, get angry sinirlenmek. Fat şişman, getting fast şişmanlamak demek. Kaybolmadan oraya ulaşmayı başardık cümlesini tekrardan ele alalım. We managed to get there without getting lost. Yedinci cümlemize bakıyoruz. Söz kesmeden dinledi. Kim? O. He listened. O dinledi. Ne yapmadan? Söz kesmeden. Without, söz kesmek fiilimiz interrupt kelimesi. He listened without interrupting. Söz kesmeden ne yaptı? Dinledi. Without kelimesinden sonra ne yaptık? Fiile ing takısı ekledik. He listened without interrupting. Ve sekizinci cümlemiz dişlerini fırçalamadan yatağa gitti. Önce yatağa gitti diyelim. He went to bed. O yatağa gitti. He went to bed. Ne yapmadan? Bunu vermek için, bu anlamı vermek için without kullanıyorum. Without brushing, fırçalamadan, neyi fırçalamadan? His teeth, dişlerini fırçalamadan. Without brushing his teeth, dişlerini fırçalamadan he went to bed, yatağa gitti demek. Dokuzuncu cümlem hoşça kal demeden dışarı çıktı. Önce dışarı çıktı diyeceğiz. Asıl fiilimizi ne yapıyorduk İngilizce'de? En önde söylüyorduk. She went out without saying goodbye. She went out. O dışarıya çıktı. Ne yapmadan? Without saying goodbye. Bye bye bile demeden, hoşça kal bile demeden ne yaptı? Dışarı çıktı. Onuncu cümlem ara vermeden çalışmaya devam ettiler. Devam ettiler onlar diye başlayacağım cümleye. They continued. They continued. They continued. Onlar devam etti. They continued working. Onlar çalışmaya devam ettiler dedik. Ara vermeden diye devam edeceğim cümleye. Without, without taking a break. Take a break, have a break. Bunlar ara vermek demekti.
They continued working without taking a break. Ara vermeden çalışmaya devam ettiler demek. They continued working without taking a break. Without ve ing yapısı. on birinci cümlem, kapıyı kilitlemeden çıkmamalısın. Yapmamalısın, etmemelisin. İngilizce'de tavsiye cümleleri should ile ifade edilirdi. Bu da olumsuz bir tavsiye cümlesi. You shouldn't leave. Sen çıkmamalısın, ayrılmamalısın. You shouldn't leave without locking the door. Kapıyı kilitlemeden çıkmamalısın demek. You shouldn't leave without locking the door. Kapıyı kilitlemeden çıkmamalısın. on ikinci cümle, düşünmeden soruyu cevapladı. Düşünmeden soruyu cevapladı. He answered. O cevapladı. Neyi? Soruyu. He answered the question. He answered the question. O soruyu cevapladı. Ne yapmadan? Without thinking. He answered the question without thinking. Düşünmeden soruyu cevapladı demek. on üçüncü cümle, bir kez bile durmadan zirveye ulaştık. Biz ulaştık. Ulaşmak fiilimiz reach'ti. Geçmiş zamandaki hali ise reached. We reached the summit. Zirveye ulaştık demek. We reached the summit. Bir kez bile durmadan diye devam edeceğim cümleye. Without stopping. Durmadan demek. Bir kez ise once zarfı. We reached the summit without stopping once. Bir kez durmadan ne yaptık? Zirveye ulaştık demek. Bir kez bile anlamına gelen ne yapalım? Even zarfını ise hemen buraya yerleştirebiliriz. Tereddüt etmeden teklifi kabul etti. Kabul etti. Kim? He ya da she ile başlayacağım cümleye. She accepted. O kabul etti. She accepted. Neyi? Teklifi. She accepted the offer. O teklifi kabul etti. Without hesitating. Hesitate, tereddüt etmek demekti. Kelime öğreniyoruz bölümlerimizde fazlasıyla çıkıyordu. Hesitating ise without'tan sonra geldiği için ing takısı almış hali. She accepted the offer without hesitating. Tereddüt etmeden teklifi kabul etti dedi.
on beşinci cümlemiz dinlemeden saatlerce araba kullandı. Araba kullanmak fiili drive ama ikinci hali yani geçmişteki hali drove. He drove for hours. O saatlerce araba kullandı demek. Dinlenmeden diye devam edeceğim. Without resting. Dinlenmeden saatlerce araba kullandı. He drove for hours without resting. Rest kelimesi yerine having a rest de denilebilir dinlenmek anlamında. Sadece resting de diyebilirsiniz. Tüm gerçekleri göz önünde bulundurmadan karar verme. Karar verme bir imperatif yapı yani emir cümlesi. Don't make a decision. Don't make a decision. Karar verme demek. Tüm gerçekleri göz önünde bulundurmadan diye devam edersek without considering yani düşünmeden, göz önünde bulundurmadan anlamına geliyor. Without considering tüm gerçekler ise all the facts. All the facts. Tüm gerçekleri göz önünde bulundurmadan ne yapma? Karar verme. Don't make a decision without considering all the facts. on yedinci cümle, fark edilmeden binaya girdiler. Binaya girdiler. Kim? Onlar. They entered the building. They entered the building. Onlar binaya girdi. Sonrasında devam edeceğim cümleye. Fark edilmeden diyeceğim. Without, yapmadan etmeden anlamına gelen bir preposition'ımızdı. Without being noticed. Notice fark etmek anlamına geliyor. Being noticed ise pasif hali. They entered the building without being noticed. Fark edilmeden binaya girdiler demek. on sekizinci cümlem, şikayet etmeden ödevini tamamladı. Ödevini tamamladı. Kim? O. He completed. O tamamladı. Ödev kelimesi homework ama bunun yerine farklı bir kelime öğrenmek açısından the assignment diyelim. He completed the assignment. O ödevini tamamladı. Ne yapmadan? Şikayet etmeden. Without complaining. Complain kelimesi şikayet etmek demek ama without'la kullanıldığında without complaining şeklinde söyleriz. Düzenli pratik yapmadan becerilerini geliştiremezsin. Yapamazsın, edemezsin anlamında neyi kullanıyorduk? Can't fi, yardımcı modalını kullanıyorduk. You can't improve. Sen geliştiremezsin. You can't improve your skills. Becerilerini geliştiremezsin demek. Ne yapmadan? Düzenli pratik yapmadan. Without, yapmadan etmeden anlamına geliyordu. Without practicing, pratik yapmadan demek. Bir de düzenli anlamına gelen bir sıfat, şey, e, zarf kullanacağız. Practicing regularly. You can't improve your skills. Sen becerilerini geliştiremezsin without practicing regularly. Düzenli pratik yapmadan dedik. Kimseye danışmadan karar verdi. Karar vermek make a decision demek. She made a decision. O bir karar verdi dedik. Geçmiş zamanda kullandık cümleyi. She made a decision without, ne yapmadan? Kimseye danışmadan diyeceğiz. Danışmak fiilimiz consult. Without da kullanıldığı için consulting dedik. She made a decision without consulting. Danışmadan bir karar verdi. Kimseye diyeceğiz. Anyone. Without consulting anyone. Kimseye danışmadan she made a decision, bir karar verdi. Without ve fiile ing takısı.
Umarım cümle örnekleriyle without verb ing yapısı netleşmiştir. Sizler de İngilizce cümle kurarken bu yapıdan yararlanabilir hale gelmişsinizdir. Bunda en ufak katkım varsa çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.